Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine arkadaşlar WhatsApp, Facebook ve Instagram hepsi aynı anda çöktü. Sahibi aynı olduğu için malum biliyorsunuz. Biri çökünce hepsi birden gidiyor. Hazır üçü birden çökmüşken ben de sizlere ufak bir video hazırlamak istedim bugün. Eğer internette de bir problem olmazsa birazdan kanalıma yükleyeceğim. Ee, kitaplığımda aynısından iki tane olan kitap çok var. Daha önce de bahsetmiştim. Kısa bir video olacak arkadaşlar. Bugün sizlere hatırladığım kadarıyla çeviri farkı varsa, şey çeviri diyorum, metin farkı varsa tam metin veya kırpılmış olarak onları da dahil ederek Stephen King'in ülkemizde yayımlanmış kitaplarını tanıtacağım. Çeviri farkı varsa onlara çok fazla girmeyeceğim. Boşu boşuna sırf, sırf çevirisi farklı diye veya yayın evi farklı diye aynı kitabı iki kere okumanıza gerek yok. Şahsi fikrim bu. Ben çok büyük hayran olduğum için çeviri farkı olunca da okuyorum ama sırf çeviri farkı var diye okumanıza gerek yok. Metin farkı olanlarla beraber arkadaşlar Stephen King'in ülkemizde yayımlanmış kitaplarını göstereceğim hızlı bir şekilde. Şöyle şuradan başlayayım yine. Silahşor, Üçün Çekilişi, Çorak Topraklar, Büyücü ve Camküre, Anahtar da Elinden Esen Rüzgar, Kaldırın Kurtları, Suzanların Şarkısı, Kule, Falcı, Cep, Yazma Sanatı, Hayvan Mezarlığı, Mahşer'in Kırpılmış Olanı ve Mahşer'in Tam Metin Olanı, O'nun Kırpılmış Olanı ve O Tam Metin, Medium, Doktor Uyku, Diriliş, Kubbenin Altında, Eğlence Parkı, Yüzyılın Suçlusu Blaze, Uykusuzluk, Hayat Hemen Karanlık ve Hayat Hemen Karanlık Tam Metin, Colorado Kid, Tom Gordon'a aşık olan kız, Ateş Yolu, Çağrı, Yüzyılın Fırtınası, Kemik Torbası, Christine, Korkağının Kırpılmış Olanı ve Korkağı Tam Metin, Yeşil Yol, Ejderhanın Gözleri, Buick sekiz, Ruhlar Dükkanı, Tepki, Oyun, Rüya Avcısı, Çılgınlığın Ötesi, Ölüm Dansı, Göz, Dolores Claiborne, Sadist, Şeffaf ve Şeffaf'ın tam metin olanı, Bay Mercedes, Kim Bulduysa Onundur, Son Nöbet, Yaratık, Düzenleyiciler, Tılsım, Kara Ev, Kurt Adamın Döngüsü, Bir Aşk Hikayesi, Duma Adası, yirmi üç on bir altmış üç, Uyuyan Güzeller, Yabancı, Kujo, Enstitü, bir arada olanları gösteriyorum artık. Gece Yarısını Dört Gece, Ceset, Kuşku Mevsimi ve Esaretin Bedeli, Azrail Koşuyor, Maça Kızı, Güvendi'nin Düğme Kutusu, Kan Varsa, Karanlık Öyküler. Bu hikaye burada da vardı, o yüzden es geçiyorum. Karanlık Çökünce, Sis, özür dilerim, Sis tam metin, bunu almanıza gerek yok. Tam metinde zaten aynı hikayeler var. Sis tam metin. Hayaletin Garip Huyları tam metin. Zifiri Karanlık, Yıldızsız Gece, Rüyalar ve Karabasanlar, Rüyalar ve Karabasanlar iki, Rüyalar ve Karabasanlar üç, Kabuslar Pazarı. Buradaki hikayeler arkadaşlar zaten Stephen King'in diğer kitaplarında mevcut. Çok bir kaybınız yok ama yine tekrar göstereyim şöyle. Mark Kermode'un Esaretin Bedeli kitabında filmi çok seven arkadaşlara öneriyorum. Kısa bir video oldu. Dediğim gibi arkadaşlar bugün sizlere Stephen King'in ülkemizde yayınlanmış olan kitaplarını hızlı bir şekilde tanıttım. Koleksiyona gitmek istemiyorsanız sadece okumaysa amacınız okuduklarımı, şey, gösterdiklerimi okumanız yeterli. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize uzun günler, hoş geceler diliyorum. Hoşça kalın.